Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir misket kurabiye tarifi vereceğim. Ben önceden malzemelerimi hazırlamıştım. Yoğurma kabına iki yüz elli gram tereyağı veya margarini koyuyoruz. İçerisine bir buçuk çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. Mikserle şimdi iyice karışana kadar çırpıyorum. Eğer mikseriniz yoksa normal elinizle de iyice yoğurabilirsiniz. Bu arada yağınız mutlaka oda ısısında yumuşamış olsun. Pudra şekeri ve yağı çırpmaya devam ederken bir çay bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Pudra şekeri ve yağı gördüğünüz gibi çok iyi bir şekilde çırptım. Bir adet yumurta kırıyorum. Mikserin düşük ayarında çırpıyorum. Şimdi diğer malzemeleri ekliyorum. Bir çay bardağı fındık. Fındık yerine ceviz de kullanabilirsiniz veya damla çikolata da kullanabilirsiniz bu kurabiyede. Şimdi unu da ekliyorum. Hamuru yoğurduktan sonra ne kadar un ilave ettiğimi size söyleyeceğim. Şimdi yavaş yavaş ekliyorum. Bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Şimdi güzelce yoğuruyorum. Kulak memesi yumuşaklığında hamur elde edene kadar un ilave etmeye devam ediyorum. Kurabiye hamurum hazır. dört buçuk su bardağı un ilave ettim. Kıvamını da size göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Bakın. Zaten yoğururken elinizi bırakmaya başlayınca un ilave etmeyi kesin. Dediğim gibi yavaş yavaş ununu ilave edin. Şimdi küçük küçük şekil veriyorum ve tepsiye diziyorum. Kurabiyelere şekil verdim. Şimdi ısıtılmış yüz seksen derece fırında çok üzerini kızartmadan pişiriyorum. Kurabiyeleri on üç dakika fırında pişirdim. beş dakikada soğuması için beklettim. Çok da soğutmadan şöyle pudra şekerine bir tatlı kaşığı tarçın ekledim. Kurabiyeleri şimdi ona bulayacağım. Yarısını tarçın ve pudra şekerini buluyorum. Yarısını da sade pudra şekerini bulayacağım. Şimdi şöyle hemen atıyorum kurabiyeleri içine. Bu arada bir buçuk tepsi kurabiye oldu. Gayet bol, bereketli bir kurabiye oluyor. Ben şimdi bu şekilde hepsini hazırlayacağım. Servis tabağına koyacağım.
Misket kurabiyelerim servise hazır, şahane gözüküyor. Kalabalık misafirlerinize, çocuklarınızın doğum gününde yapabileceğiniz lezzetli bir kurabiye. Şöyle bir iki tane alıp size içini de göstermek istiyorum. Kıyır kıyır lezzetli bir kurabiye oluyor. Nasıl lezzetli, kıyır kıyır bir kurabiye. Fındık da içine çok yakışmış. Mutlaka deneyin, denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.